Bahar aylarında dolaşmaya devam ediyoruz. Bu kez 1996 senesine döneceğiz ve bakalım o sene en çok hangi şarkıları dinlemiş, hangi klipleri izlemişiz.
Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta.
Ölüm gelir başın üstüne.
Sarar yine, sarar yine. Yalnızlık seni, yalnızlık seni.
O bir adım önde arkada, nedir canım bu koşuşturma?
Seversen elimi kolumu veririm, dönersen evimin.
Yapma etme derken kavuşursak eğer, yanarız alimallah.
Sakın gelme, dönesim yok, çok uzaktayım, çok. Ben sevmek, sevmek isterdim.
Yeniden başlasın aşk ateşim yansın. Yokluk uzak, ellerin yasak, sen bana uzak.